Hadi çekme.
Bunlar
Abi ablam almaz mısın bir tane?
Bunlar şimdi ne kabilesi bilmiyorum ama bir kabileden gelmeler.
bunlar ta taflancı çingenesi.
Babaannenin kabilesinden geldi.
Bunlar çi.
Fanus çingenesi.
Bu Suriye'den gelen çingene.
Bunlar ne yiyorlar bilmiyorum.
Valla kardeş ben gördüm.
<laughs>
Bunlar şu an yamyamlar. Bir şeyler kızartıyorlar.
Kendine.
Bazı sen söyleme.
Sen de ye gel. Yok.
Ateşe tutma, sıcağa tutacaksın, sıcağa, sıcağa.
Avlarını yapmışlar. Avların ucunda ne var bilmiyorum ama.
Tak ucuna.
Al.
Tak şurada.
Keçi etiymiş.
Keçi eti yiyoruz zaten.
Ama bu bizim bildiğimiz keçi mi, insanlara mı keçi diyorlar bilmiyoruz.
Heh.
Ha yapıyor. O keçiyi babaannenin.
Yakma, yakma, kızım, yakma.
Evet, çocuklarını toplamış kabile şeyi.
Yok yok tabii ki.
Ah, bunu da sana getireyim.
<laughs> Ben yemem.
Ye ye al.
Yemem.
Allah.
Evet, bana, bize de ikram ediyor efendim.
Bunun içinde domuz eti var değil mi?
Şimdi biz de tadına bakacağız.
Hayır bak.
Sen yedin mi?
Yedim. Çok güzel.
Değişik bir tadı var. İnsan etiyle karışık.
Çubuğu da attı ki daha yapmasın diye.
Bu yandı mı şimdi?
Bir tanesi bayağı bir koymuş, yiyor.
Ama kızarmamış.
Kızartamamış, çiğ yiyor. Demek ki çiğ seviyor.
Çubuğu gözüne sokayım mı?
Bu arkadaşımız da değişik hareketler yapıyor bize karşı.
Dondurma gibi olmuş lan. Baksana.
Ya no no.
Hmm, baba bak.
Birinin dumandan rahatsız olduğunu görüyorum.
Dondurma.
Bir tane de
<laughs> İğrenç.
değişik hareketlere giriyorlar bunlar bizi görünce. İnsan görünce.
Ha.
Bayağı zevkli yiyorlar.
Nom nom nom. Abi tavuklar arkadaşlarını yiyor, biz yiyemez miyiz? Ayıp. Abla vallahi sen de ister misin? Çok güzel. Mükemmel.
Evet, bana tekrar ikram ettiler. Bu çiğsi galiba.
Abla vallahi çiğ mi çok güzel.
Çok misafirperverler.
Bunu yayınlarsa seni döverim. Şimdi ayinimizi yapacağız.
Şimdi <laughs> şimdi
Ateşin etrafında dönecekler.
şimdi yöresel danslarını yapacaklar herhalde.
Ateş dansı.
Bakıyoruz, ateşin etrafında dönüyorlar.
Aa, öyle mi dedim? Tamam. Elimde tane gelsin.
Kesin oduna takılıp düşerler.
Çubuğa sokun. Kaldırıp ama bu Türkçe konuşuyor. Ya ama yapın yani. Kızarmış koş. Ben enayi miyim?
Odunları bari kenara
Ya ben koşacağız, ben de koşacağım. Söz. Şöyle yapın. Ama yapın ya, bir eğlence.
Aynısı o. Hırsızlık yaparken yakalandı.
Burası ne? Midigoma dağların etekleri miydi?
Galiba.
Ne kabilesi bunların adı?
Telefon benim videoda var varsa silinmiş bilir.
Bunlara bir ad bulun. Çiftlik kabilesi.
Buradan çekilmeler istediğinizi yapabilirsiniz.
Sırtlanlar gibi birleşmişler.
Evet. O dişime geçti.
Ozma ozma hayvana bak.
Yemekler.
Ama valla sen dayak ister. Bu ne?
Yemeklerinin çok lezzetli olduğunu.
Ablam çaldım Allah. Dedim. Ver bana.